Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoya geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Şöyle kartopunun bebe yününü kullanacağım. Evet, modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum ve ipimi atarak şöyle birazcık daha uzun bırakayım. Evet, bu şekilde ipimi atarak ilmek çıkarıyorum. Model 5 ve 5'in katlarından oluşuyor. Artı 2 ilmek ilave edeceğim kenar kısımlar için. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ona göre ilmek sayınızı belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şöyle 15 yapalım. Yani 3 model üzerinden anlatım yapacağım. Artı 2 ilmek. 16 ve 17. 17 ilmekten size anlatım yapacağım. Dediğim gibi 3 model üzerinden modelimi başlayacağım. Buraya şöyle başlamadan bir tane düğümümü atıyorum. Fazlalık ipimi alıyorum ve başlayabiliriz artık. Evet, devam ediyoruz. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de öreceğim. İlk sıramı ters örüyorum. Modeli düz yüzünden kuracağım bu arada. Ön yüzünden yani. Şöyle ilk sıramızı ters olarak örüyorum.
İlk sıramı ördüm. Şimdi devam edeceğim. Bu sırada dediğim gibi modelimizi kuracağız. Evet, şöyle kenar ilmeğimi alıyorum. İpimi benden yana alıyorum. Bir tane de şöyle ters örüyorum. Yani kenarda iki tane ilmeğimiz kalmış oldu. Şimdi ipimi arkaya atıyorum. Bakın buradan 1, 2, 3. ilmeğimi bu iki ilmeğin üzerinden şöyle geçiriyorum. İlmeğimi iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Daha sonra şöyle ilk ilmeğimi örüyorum. Arada bir tane arttırma yapıyoruz. Ve diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İpi benden yana alıyorum. 1, 2 tane yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Üçüncü ilmeğimi bu iki ilmeğimin üzerinden yine şu şekilde atlatıyorum. Şöyle ilmeğim çıktı. Bu şekilde iki ilmeğin üzerinden atlattım. Daha sonra ilk ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir tane arttırma yaptım ve diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine buradan üçüncü modelimizi kuruyoruz. 2 ilmeğin üstünden üçüncü ilmeğimi geçirdim ve bıraktım. 1, birinci ilmeğimi ördüm. Burada bir tane arttırma yapıyorum ve diğer ilmeğimi de düz olarak örüyorum. İpi benden yana alıyorum. 2 ilmeğimi de, yani kenar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizin ilk kurulumu bu şekilde. Bakın şöyle 1, 2, 3 tane modelimizi kurduk. Modelimin arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeği düz ördüm. Evet, şöyle devam ediyorum. Bakın sıradaki ilmeğimi düz ördüm. İpimi benden yana alıyorum. İlmeğimi ters ördüm. Arttırmış olduğum ilmeği de ters ördüm. 2, 3 tane ters örüyoruz. Yani ne görüyorsak onu örüyoruz burada. 2 tane düz ördüm. İpimi benden yana aldım. 1, 2, 3 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şöyle 1, 2 tane ters ilmeği, düz ilmeğimi ördüm. İpimi benden yana alıyorum.
Yine 3 tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya attım. Kenardaki 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın şöyle model şu şekilde arkadaşlar görünmeye başladı bile. 1, 2, 3 tane model kurmuştuk. Modelimiz zaten 4 sıradan oluşuyor. 2 sırasını tamamladık. Şimdi tekrar kenardaki 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. İpi arkaya attım. 1, 2, şöyle 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. İpi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi benden yana aldım. 2 ilmek ters. İpi arkaya aldım. 3 ilmeğim düz. Bakın model iyice kendini belli etmeye başladı. İpi benden yana alıyorum ve kenar ilmeğimi, iki kenar ilmeğimi şöyle ters olarak örüyorum. Bakın model anlaşılmaya başladı bile. Üçüncü sıramızı da ördük. Şimdi dördüncü sıramızda yine ne görüyorsak onu öreceğiz. 3 ters, 2 düz örüyoruz. İpi arkaya aldım. 2 tane düz ördüm. İpi benden yana aldım. 3 tane ters. Yani arka sırada ne gördüysem onu ördüm. Evet bakın şöyle ilk modelimizi kurmuş olduk. Şimdi tekrar model kuracağız. İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız burada da. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın burada 3 ilmeğimiz var. Üçüncü ilmeği 2 ilmeğin üzerinden şöyle atlatıyorum ve bırakıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Daha sonra iki ilmeğimin arasına bir tane arttırma yapıyorum ve ikinci ilmeğimi de örüyorum. Burada yine 3 ilmek olmuş oldum. İpi benden yana aldım. 2 tane ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bakın yine burada üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden şu şekilde atlatıyorum.
İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada bir tane arttırma yaptım ve diğer ilmeğimi de düz olarak örmüş oldum. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine üçüncü ilmeği şöyle iki ilmeğin üzerinden atlattım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm ve arada bir tane arttırmamı yaptım. Tekrar diğer ilmeğimi de düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. İki tane ters ördük. Yani kenar ilmeklerimizi ördük. Devam ediyorum. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Yine burada ne görüyorsam onu örüyorum. İki tane düzüm vardı. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ters. İpi arkaya attım. 2 tane düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ters. İpi arkaya aldım. 2 tane düz. İpi benden yana aldım. 3 tane ters ördüm. İpi arkaya attım ve 2 düzümü ördüm. Bakın şöyle ikinci modelimiz de iyice belirginleşti. Şimdi modelimin üçüncü sırasında yine <clears throat> bu sırada da ne görüyorsak onu örüyoruz. 3 düz. İpi benden yana aldım. 2 ters. İpi arkaya aldım. 3 düz. İpi benden yana aldım. 2 ters. 3 düz. Son olarak kenar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci modelimin üçüncü sırasını da bu şekilde örmüş olduk. Modelimin arka yüzündeyim. Yine ne görüyorsam onu öreceğim. 2 düz. İpi benden yana aldım. 3 ters. İpi arkaya attım. 1, 2 düz. İpi benden yana aldım. 2, 3 ters. 2 düz.
3 ters. Şöyle kenar ilmeklerimi de düz olarak ördüm. Bakın modelimiz iyice ortaya çıktı artık. Modelimiz kahve çekirdeği diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bu sırada yine modelin şu kısmını bağlayarak üçüncü modeli kuracağız. Buradan sonra daha fazla devam etmeme gerek yok. Zaten model kendini tekrar ediyor. Modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz bu şekilde. Dediğim gibi kahve çekirdeği diye geçiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle çıtı pıtı çok hoş bir model. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Evet, şöyle arka kısmını da göstereyim size. Arka kısmında gayet temiz bir görüntüsü var. Şimdi bu modelden ne yapabilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Gayet kullanışlı bir model. Atkı bere yapımında kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Çocuk örgülerine de bence çok yakışır. Yelek, hırka yapımında kullanabileceğiniz gayet kullanışlı bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.